Merhabalar. Kaya Harita'nın hizmete sunmuş olduğu uygulama üzerinden CORS başvurusunun nasıl yapılacağını inceleyeceğiz. CORS bölümüne giriyoruz. Buradan e, doldurmanız gereken bazı bölümler var. E, burayı kendi çalışma e, durumunuza göre e, bilgilerinizi doldurarak devam edeceksiniz. E, özel sektör şahıs dedim mesela. Buradaki bilgileri e, dolduracaksınız. Sizden aynı bu şekilde iki tane bilgi doldurmanızı istiyor. Bunlardan birisi hesap bilgileri, diğeri de kullanıcı bilgileri olarak geçiyor. Bunları hızlıca ben dolduruyorum. Bilgileri doldurduktan sonra bu şekilde boş bir ekran gelecek. Burada hemen hesabım tekrar CORS yaptığınız zaman CORS bölümüne giriş yapabileceksiniz. Sol üstte bulunan üç çizgide sizin hesabınızla ilgili bölümler var. Buradan bilgilerinizi düzenleyebilirsiniz. Kullanıcılar bölümü var. Altta alıcılar var. Daha henüz eklenmedi. Bunu şuradan göstereceğim. Siparişler bölümüne giriyorum. Buraya girdikten sonra sağ altta yeni sipariş diyor. Sipariş verebilmek için bu işlemi yapmanız gerekiyor. Az önce yaptığımız doldurma işlemi hesap oluşturmak için de. Sipariş vermek için sağ alttaki yeni sipariş bölümüne tıklıyorum. Ürün seçiniz. R T K bir yıl. Alıcı seçiniz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi tıklayamıyorum. Benim bir alıcım yok. Artı bölümüne tıklıyorum. Marka aGEO, yıl iki bin yirmi beş, modelim Matrix iki olsun. Seri numarası G N S S alıcısının altında yazar. T yirmi altı R elli dört on bir yirmi yedi altı yüz otuz. Data hattı e, kullanmış olduğunuz cihazda kullanmış olduğunuz data hattını yazmanız lazım ama <clears throat> data hattı kullanmıyorsanız kendi telefon numaranızı da yazabilirsiniz buraya. E-mail, e-mail'i şöyle göstereyim. Yıldız kare sıfır altı kareyi tuşladığınız zaman kontrol ünitesindeki e-mail bilgileri gelecektir. Buradan e-mail bilgisini alıp kullanabilirsiniz. Şöyle e-mail'i de ben rastgele yazıyorum. Sorumlu kullanıcı Özgür Oral. Kaydet diyorum. Şimdi alıcıyı da oluşturduk. Alttan tekrardan kaydet diyorum. Pardon, hemen alıcımızı seçelim. Şimdi siparişi oluşturduk. Formaliteden bir ödeme işlemi yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Buradaki bölüme tıklıyoruz. Bunları onaylıyoruz ve ödeme yap diyoruz. Şurada ödendi bölümüne geçti. Şimdi e, gün içerisinde sizin e, siparişiniz onaylandıktan sonra burada aktif bölümüne düşecek. Ara ara girip yenileyebilirsiniz. Çok uzun süre bekleteceğinizi sanmıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Sizi bekletmemek için videoyu durdurdum. Şöyle yenile diyorum. Şu anda hesabım oluşturuldu. Bunun üzerine tıkladığınız zaman size kullanıcı adı ve şifresinin olduğu bir yer geliyor. Buradaki kullanıcı adı ve şifresini kullanarak giriş yapabilirsiniz. Şimdi gezici bölümünde nasıl bunları kullanacağınızı da bakalım. Kaya Harita uygulamasından almış olduğunuz kullanıcı adı şifresini SurPro'da nasıl aktifleştireceğinizi, kullanabileceğinizi göstereceğim. Diğer cihazlarla ilgili satın aldığınız firmadan konuyla ilgili yardım alabilirsiniz. SurPro'da cihaz gezici bölümünden veri bağlantısı interneti nerede kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Ben de kontrol ünitesi. Altta I P port yazan bölümde I P yetmiş sekiz yüz seksen yedi nokta seksen yedi nokta yüz on bir portumuz liman altmış altmış olacak. Altına da Kaya Harita'dan size gelmiş olan, tanımlanmış olan kullanıcı adını yazacaksınız. Şöyle hemen yazayım. Kaya otuz iki altmış yedi yirmi bir şifre aGEO Bunları yazdıktan sonra tamam diyoruz. Kaynak noktası al diyoruz. Altta kaynak noktası yazan yerden aGEO R T C M otuz biri seçiyoruz. Sonrasında alttan başlat diyoruz. Burada giriş başarılı bildirimini görmeniz lazım. Sonrasında uygula diyebilirsiniz. Eğer orada giriş bilgileri doğrulaması başarısız yazıyorsa bunun sebebi ya kullanıcı adı şifresini yanlış girdiniz e, ya da sistemin size tanımlandığı kullanıcı adı şifresinde bir problem var. Bunu teknik ekibimizle görüşebilirsiniz. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bizim istasyonlarımız tek nokta bazlı çalıştığı için e, V R S sisteminde çalışmıyor. E, R T K sistemi gibi düşünün. Ölçüm modüllerinde yukarıda sabite mesafe yazar. Buraya dikkat edin. Burayı kırk beş kilometre maksimum menzil olarak belirlendi. Buradan sonrasında hata verme ihtimali oluyor. kırk beş kilometreyi geçmemeye özen gösterin. Eğer geçiyorsanız kontrollü çalışın. Hata yapma ihtimaliniz olabilir. Genel olarak Kaya Harita'dan kullanıcı adı ve şifre alma, bunu da SurPro üzerinden aktif etme işlemi bu şekilde.